Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an evin çok saçma bir yerindeyim çünkü <laughs> yüzüme gölge düşmeyen tek yer burasıydı. Bana gel aşkım. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan Kore'de dil okulu okumak, Kore'de okul okumak, lisans, yüksek lisans yapmakla ilgili sorulara birazcık cevap vermek istedim. Şu an Kore'de yüksek lisans yapıyorum. Neredeyse 2 senedir burada yaşıyorum. Hem dil okuluna gittim hem de şu an burslu yüksek lisans yapıyorum. Daha önce AMA Plus bursu ile ilgili bir video yapmıştım. Bilmeyenler için şuradan videoda tıklayabilirsiniz. Kore'de tam burslu sanat okumak cep harçlığınıza kadar verir. Uçağınızı bile öder. Böyle bir bursla ilgileniyorsanız buradan o videoda ulaşabilirsiniz. O videoyu çektikten sonra daha fazla, daha farklı sorular da geldi. Şimdi biraz onlardan bahsedelim. Bu videoyu ikiye ayırmayı planlıyorum. Bir tanesi dil okulları ile ilgili, bir tanesi de yüksek lisans, lisans okumak isteyenler için. O zaman dil okulundan başlayalım. Genel olarak bahsedeceğim. Daha sonra da detay bilgilerden bahsedeceğim. Sizin için en doğru olan dil okulu neresidir? Çünkü ben 3 farklı dil okuluna gittim burada geldiğimden beri ve bu yüzden biraz açıkçası dil okullarının birbirinden farkını görmüş olduğumu düşünüyorum. Bu konuda biraz bilgili olduğumu düşünüyorum. Dil okullarına başvurmak, dil okullarına gitmek çok kolay. Çünkü gerçekten neredeyse tek şart parasını vermek. Üniversitelerin dil kursları genellikle lise diplomanızdan sonrasını alır. Liseyi bitirmenizi beklemeniz gerekiyor. Özel kursları vize bile almadan gidebiliyorsunuz. Kore'de neredeyse her okulun dil okulu var. Başvurmak istediğimiz okulun internet sitesine giriyoruz. İnternet sitesine giriyorsunuz. Dil okulu, sonra başvuru kısmına tıklıyorsunuz. Orada bir sürü belge göreceksiniz ve başvuru tarihi göreceksiniz. Kore'de dil okulları 4 dönem alıyor. Bir sonraki dönem için hemen ne zaman başvurabilirim, işte o tarihe bakıyorsunuz. Dosyalarınızı gönderiyorsunuz. Diplomanız, transkriptiniz, bunlar apostilli ve noter onaylı olmalı eğer çeviri yaptırdıysanız. İngilizce belgesi bazen isteyebiliyorlar. TOPIK'iniz de varsa koyabilirsiniz ama dil okulu olduğu için dil belgesi %99.9 gerekmiyor. Bunu da çok soran oluyor çünkü Kore'de dil okumak için dil bilmemiz gerek var mı? Hayır, gidip birinci kurdan başlayabilirsiniz. Onun haricinde çoğu okul depozito ister. Genelde kalacağınız ay başına 1000 dolar göstermenizi falan isteyebilirler. Ya da Seul'deki okullar genelde 10.000 dolar, 20.000 dolar depozitoya kadar isteyebiliyor. Bu depozitodan kaçabilir miyiz? Evet. Ajanslar yoluyla başvurursanız bazı ajansların bazı okullarla anlaşması oluyor. Daha az depozito göstererek veya depozito göstermeden de dil okuluna gidebiliyorsunuz bu şekilde. Onun haricinde bir niyet <laughs> mektubu. Onun haricinde bir niyet mektubu yazıyorsunuz. Bu niyet mektubunda neden Kore'de okumak istiyorsunuz, neden dil öğrenmek istiyorsunuz, biraz bunlardan bahsediyorsunuz. Gerekli belgeleri topladıktan sonra Her üniversite için farklıdır bu arada. Girip gerçekten kendi istediğiniz üniversiteye bakmanız gerekiyor dil okulu için. Çünkü bazıları yurtta kalmayı zorunlu kılıyor. Bu yüzden tüberküloz testi vesaire istiyor. Bazıları bir dil iki yazı istiyor. Bunları sizin kendiniz bakmanız lazım. Ama dediğim gibi internet sitesinden direkt bakabilirsiniz. Dosyalarınızı gönderiyorsunuz. Size bir kabul belgesi postalıyorlar. Bu kabul belgesiyle birlikte vizeye başvuruyorsunuz. Vizenize İstanbul veya Ankara Kore Konsolosluğundan başvurabilirsiniz. İkisinde de fark eskiden şuydu. Şu an değişmiş olabilir, bilmiyorum. Sanırım İstanbul Konsolosluğu vize depozito göstermenizi istiyordu. Ama Ankara istemiyor diye biliyorum. Bir vize ücreti olması gerekiyor, 60 dolar civarı. Onu ödüyorsunuz. Daha sonra işte biletinizi alıp Kore'ye gidiyorsunuz. Bu kadar basit bir işlem. Lise mezunu olmanız ve parasını ödemeniz yetiyor yani genel olarak. Dediğim gibi lise mezunu değilseniz ve gitmek istiyorsanız da yaz kursları ve özel kurslar her zaman vizesiz bir şekilde sizin gitmenize açık. Şimdi hangi dil okulu benim için uygun? Aslında dil okullarına başvurmak çok kolay ama dil okulu meselesi bir derya. Bunu da ben gidene kadar anlamamıştım. Öncelikle eğer uygun fiyatlı olsun, tatile gelmek istiyorum, çok dersler benim için önemli değil, birazcık öğreneyim, birazcık gezeyim, Seul'e biraz mesafeli olabilir, her gün gezmeyi düşünmüyorum gibi düşünceleriniz varsa Seul dışındaki bir dil okulu sizin için avantajlı olacaktır. Fiyatları daha uygun olur. Aynı zamanda yurtta kalmak ve yemekhaneden yemek de fiyatlarınızı düşürür bu arada. Ben çok iyi Korece öğrenmek istiyorum. Çok vaktim yok Korece öğrenmek için. Veya esas amacım akademik. Ben oraya gidip işte döndüğümde tez yazacağım <laughs> Korece vesaire. Bu tip şeyler için de akademik olarak daha başarılı bir Korece kursuna gitmek gerekiyor. Bunlar da biraz daha tuzlu oluyor tabii ki. Ben öncelikle bir üniversitenin iki farklı kampüsüne gittim. İlk Kore'de bulunduğum 9 ay içerisinde. Ondan sonra da bursumun beni gönderdiği çok kapsamlı bir dil okuluna gittim Seul'de. İlk gittiğim zaman ben Kore'ye aslında tercih yaparak gitmedim herhangi. Onlar vizelerde biraz problem vardı bu Covid'den dolayı ve hangi dil okulu açıksa ben direkt onu yazdım. Fakat bu dil okulu biraz şehir dışındaydı. Namyangju'daki Kyungbok kampüsü. Bu üniversite nasıl bir üniversiteydi? Önce avantajlarından bahsedeyim, sonra dezavantajlarından bahsedeyim. Eğer amacınız uygun fiyatlı bir dil okuluna gitmekse, bütçeniz çok fazla yoksa şehir dışında bir okulu tercih edebilirsiniz. Odaların biraz büyük olmasını istiyorsanız nispeten bence Namyangju'daki okulun yurdu diğer Seul'deki yurtlara göre birazcık daha büyüktü diye biliyorum. Bu okuldan okula göre değişiyor.
Temel öğrenmek istiyorsanız çoğu kurs birbirinin aynıdır. Yani bence zaten alfabeyi öğrenip basit şeyleri öğrenmeden Kore'ye gelirseniz ilk 3 ay bence çok boşuna para harcamış olursunuz. Biraz öğrenip gelin. Ama yok ben Kore'de başlamak istiyorum, burada öğrenmek istiyorum temelden diyorsanız orada gidebilirsiniz bence. Namyangju'daki bu okulun bir diğer avantajı sizin için sağlık sigortası, işte kimlik kartınızın çıkarılması gibi bazı işlemlere yardım ediyor. Seul'deki okulların %80'i 90'ı bunu yapmaz. Yani benim çok dilim yok veya bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız yine bu okul sizin için avantajlı olacaktır. Fakat tabii ki uygun fiyatlı okullar genel olarak bazı dezavantajlara sahip oluyor. Bunlardan bence en kötüsü konum. Şimdi okulun tam önünden otobüs geçiyor ve okulun çok yakınında da metro var. Bu metroya da otobüsle bir durak iki durak gidiyorsunuz. Fakat <laughs> yurda giriş çıkış saatleri özellikle ters olduğu için Seul'e gidip gelmek gerçekten çok dert olabiliyor. Özellikle trafik olduğunda 10'daki kapanış saati için sizin 7'de falan yola çıkmanız gerekebiliyor Seul'den. Sürekli ya dışarıda kalırsam korkusu yaşamak, bir yandan işte kapı kapanması için bir de sürekli yol çekmek baymıştı. Hem de ben kafeye vesaire gitmek için otobüse binmeyi gerçekten hiç sevmiyorum. Fakat o kampüste biraz tıkılı kalıyorsunuz. Bu çok büyük bir dezavantajdı benim için. Çok fazla kişi için de öyle. Zaten çoğu insan bir süre sonra eve çıkıyor. İkinci olarak dezavantajı, bunu söylediğim için umarım arkadaşlarım bana sinirlenmez. Sadece deneyimlerimi söylüyorum. Bunun sebebi kişisel bir şey değil. Bu okuldan kaynaklanıyor tamamen. Konumundan, öğretim tarzından. Bence Namyangju'daki bu okulun 6 kurunu bitirirseniz Seul'deki iddialı bir okulun 3. seviyesi kadar Korece konuşabilirsiniz. Bu tamamen kişisel çabayla geliştirilebilecek bir şey. Bunun farkındayım. Ama ben dil okuluna gidiyorum, dil okulunda dil öğrenmek istiyorum diyorsanız 6 kur bile gitseniz aslında o kadar iyi Korece konuşamayacaksınız orada. Öncelikle belirli milletlerden çok fazla insan var. O yüzden her milletin insanı da kendi ana dilinde konuşuyor. Okulun kendi öğrencileri dil okulundaki insanlarla arkadaş olmak istemiyor ve Seul gibi genç nüfusu fazla olan bir şehir olmadığı için de çıkıp Koreli arkadaşlar edinip buluşma imkanınız çok fazla olmuyor. Bu yüzden TOPIK'e hazırlanmak istiyorum, hemen ben buradan üniversiteye başlayacağım gibi bir hedefiniz varsa bence tercih etmeniz gereken bir okul değil. Daha çok gezme amaçlı tercih edebileceğiniz bir okul, temeli almak veya aceleniz yoksa alabileceğiniz veya maddi olarak ya ben mecburum bu okula gitmeye diyorsanız tercih edebileceğiniz bir okul. Dediğim gibi yine de kendi çabanızla geliştirip öğrenebilirsiniz. Sadece dil öğrenmek için biraz dezavantajlı olduğunu söylüyorum. Ona rağmen aslında dil okulunun hızlı gittiğini söyleyenler de var. Ama inanın bana diğer okullar çok daha hızlı gidiyor.
Mutfak meselesi yurtta beni biraz rahatsız etmişti açıkçası. Çünkü 10 kata yakın bir yurt sanırım. Fakat sadece zemin katta mutfak var. Öncelikle her seferinde tava tencere aşağı inmeniz gerekiyor. Her şeyinizle birlikte. Mesela bir salçadan bir kaşık kullanacağım. O çantayı full, o kabı full sırt çantama atmam gerekiyordu. Aşağıda yer yok mu? Var ama insanlar birbirlerinin eşyalarını kullanıyor. Ayrıca temizlik yapmanız gerekiyor. Sadece kendi yaptığınız değil, ayda bir gün, haftada bir gün görevlenenler oluyordu işte her hafta temizlemeye. Fakat sıkıntı şu, bazı insanlar mutfağı çok pis kullanıyor ve kurumuş yağ lekesi gibi lekeler, küflenmiş şeyler gerçekten temizlemesi çok zor. Bu yüzden ben mutfağa kaydolmamıştım. Sadece arada gidip kaçak kullanıyordum. Açıkçası profesör de bir şey söylemiyordu çünkü bulduğumdan daha temiz bırakıyordum. Ama benim için çok dezavantajlıydı. Oda arkadaşıyla yaşamak zorundasınız eğer yurtta kalıyorsanız. Seul'de tek kişilik yurt çok fazla yok zaten. Kore'de yok yani. O yüzden yine yurt benim için dezavantajlı gibiydi. <laughs> Yani kısa süreli gelecekseniz, maddi olarak çok yeterli değilim diyorsanız tercih edebileceğiniz bir okul. Çok da kötü değil. Kampüsü güzel, odaları geniş. Eğitimde Koreli hoca <laughs> veriyor. Yine belirli bir düzeyin üstünde. Size bazı konularda da yardımcı oluyorlar. Bu da güzel. Tercih edebileceğiniz bir okul. Yani ne kadar öderseniz o kadar lüksüne kaçmış oluyorsunuz bu konuda. Öyle düşünebilirsiniz. Ben bu okulda 4 ay 5 ay civarı kaldım. 2 kur aldım. Daha sonra Seul kampüsüne geçtim. Biraz ders saatlerinin az olduğu bir okul. Gezmeye geliyorsanız çok güzel çünkü fiyatı uygun ve sadece haftada 4 gün Korece dersi var. Ayrıca Korece eğitim bence Namyangju kampüsünden bir tık daha sıkı. Bu okulla ilgili söylenebilecek çok bir şey yok. Sadece hafta içi, haftada 4 gün 4'er saatten derse girdiğiniz bir Korece okulu olarak düşünebilirsiniz. Seul'de uygun fiyatlı bir okul arıyorsanız, az gün okula gitmenin avantajlı olduğunu düşünüyorsanız falan, bu okul güzel, tercih edilebilir. Dediğim gibi kampüs hayatı, üniversite hayatı beklemeyin. Koreli yok. Yani üniversite kampüsü gibi bir şey değil. Sadece yabancıların olduğu, bence dershane gibi bir yer. Daha sonra nereye gitmiştim daha sonra? Kore Yabancı Diller Üniversitesi'ne. Kore Yabancı Diller Üniversitesi'ni kimler tercih etmeli? Dil okuluna para harcayabileceğinizi düşünüyorsanız biraz daha öncelikle tercih edebileceğiniz bir okul. Çünkü eğitimi çok başarılı. Gerçekten çok güzel. Gerçek bir kampüs. Koreliler ve yabancıların kaynaşabileceği kulüpler mevcut. Yemekhanesi çok güzel. <laughs> Hoca öğretmenleri çok ilgili. Pek çok konuda avantajlı bir okul. Yani bırakın sizi bir bölüme hazırlamayı. Zaten benim sınıfımdaki bazı arkadaşlarım Kore dili ve edebiyatı okurken bu okula gelmişti değişim öğrencisi olarak ve bir yandan bu dil kursunu alıyorlardı. Yani seviyesi gerçekten çok yüksek bir okul.
Çalışma saatleri, ödevlendirme saatleri kesinlikle daha uzun ve daha pahalı. Seul'deki Yonsei Üniversitesi olsun, Seul'de olsun, bizim üniversitemiz VEDE olsun. Bunlar gerçekten çok kapsamlı, çok iyi eğitim veren. Ben kendi kontrolümü çok iyi yapamıyorum ama sınava iyi hazırlanmam lazım diyorsanız kesinlikle tercih etmeniz gereken çok iyi okullar. Kampüsleri de müthiş ama tabii ki fiyatı da bununla birlikte geliyor. Karşılayabiliyorsanız çok güzel okullar. Karşılayamıyorsanız da hiç problem etmeyin. Ben de oradan TOPIK, yani ben de ucuz bir okuldan TOPIK aldım geldim. Alınamaz yapılamaz diye bir şey yok. Moralinizi bozmayın. Sadece biraz daha kendiniz çaba göstermeniz gerekiyor. Dil okulları için bu şekilde söyleyebilirim. Daha sonra lisans ve yüksek lisans. Şimdilik o zaman bu kadar benden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer destek olmak isterseniz hemen aşağıdan beğenebilirsiniz. Onun haricinde sormak istediğiniz şeyleri de bana yorumlardan ya da Instagram'dan sorabilirsiniz. Orada da Kore'deki hayatımı paylaşıyorum genelde. O zaman görüşürüz.